Evet arkadaşlar, şimdi böyle çikolata falan fabrikası falan yazıyor. Burada Melodi fabrikası herhalde. Bunu deneyeceğiz bugün. Açtım. Biraz yamuk kesti. Ha. <laughs> Yani ay, yamuk kesmişim. Allah, ben bunu nasıl açacağım? Açtım. Oo. Böyle arkadaşlar.
Ne var içinde onun?
Bir dakika. Hayal top. Kuru çilek. Bak. Arkadaşlar bence güzel. Kuru çileğin tadı bayağı çok çıkıyor. Ben denemenizi tavsiye ederim. Öyle bir şey. E bugünkü videomuz bitmiştir.